Algı tam anlamıyla idrak anlamına gelen, algıda farklılıklar, algıda seçicilik gibi genelde başka bir kelime eşliğinde de kullanılıyor. Bilim algıyla başlar, algıya dayanır. Algı çevreden alınan duyu organlarının zihinde anlamlı deneyime çevrilme sürecidir. Algı neyse gerçek odur. Önemli olan olaylar değil, onları nasıl algıladığımızdır. Algıyı etkileyen faktörler uyarıcının konumu, rengi, sesi, ortam koşulları, ışık, sıcaklık, hareket olabileceği gibi kişinin içinde bulunduğu ruh hali, geçmiş deneyimleri, öğrendiği sosyal normlar ve beklentileri olabilir. Günümüzde kimse birbirini algılayamıyor, algıladığını zannediyor ya da bakıyor, görmüyor. Algısız toplum çığ gibi büyüyor. İnsanlar birbirlerine bir şey anlatırken birbirlerini dinlemiyorlar, görmüyorlar, duymuyorlar. Sadece anlatıyorlar ama karşısındaki insan onun ne dediğini bile algılamıyor. Çünkü algılamak işine gelmiyor. Kolayına ne geliyorsa onu seçiyor. Karşısındakini algılar gibi görünüp yapacağını yapıyor. Algısız, tepkisiz, refleksiz insan topluluğu giderek büyüyor. Dün yaşanan acı olaylar bugün unutuluyor, ateş sadece düştüğü yeri yakıyor. İlişkiler çıkar ilişkisine dönüşmüş. Kimin eli kimin cebinde belli değil. İhanetler yumak zinciri halinde örülmüş boynumuza asılıyor. Kimin kime güveneceği, neye inanacağı bilinmiyor. Güven olgusu yitirilmiş, insanlar birbirlerinin yüzüne bakarak utanmadan, sıkılmadan kolayca yalan söyleyebiliyorlar ve karşısındaki insandan da güven bekliyorlar. Sanki dünya insanlarınmış gibi. Siyasette, işte, okulda, arkadaş çevresinde, ailede güven olgusu, güven kavramı kalmamış durumda. Her gün yaşanan olaylar bir diğerini unutturuyor ya da unutturulmaya çalışıyor. Her gün başka bir alavere, dalavere, koyun sürüsü gibi düşünmemize bile izin verilmiyor. Algılama yetimizi giderek kaybediyoruz. Düşünmüyoruz, konuşmuyoruz, görmüyoruz, susturuluyoruz ve bekletiliyoruz. Neyi niçin beklediğimizi de bilmiyoruz. Sadece bekliyoruz. Sanki sihirli bir değnek gelecek, dünyaya barış getirecekmiş gibi. Bekleyin diyorlar. Birileri bekleyin. Beklenen gün ne zaman gelecek? Ya da beklenen bizim beklediğimiz gibi mi olacak? Huzur, barış, gerçek adalet ne zaman tecelli edecek? İnsanlar birbirlerine ne zaman ihanet etmeyecekler? Birbirlerinin sırtından bıçaklamayacaklar. Ne zaman insani duygularımız gerçek manada anlam bulacak?
Ne zaman başkaları için gerçekten de ağlayabilecek, acılarını paylaşabileceğiz? Ne zaman ekmeğimizi bölüşmesini bileceğiz? Ne zaman arkamızı döndüğümüzde bizi bıçaklamayan gerçek arkadaşlıklar, dostluklar, sevgiler olacak? Ne zaman bekleyen beklediğine kavuşacak? Çekilen acılar, beklenen günler ne zaman aydınlığa kavuşacak? Ne zaman insanlar ölmüşse ölmüş canım ne yapalım şimdi demeyecekler? İnsanca yaşamayı ne zaman öğreneceğiz?